Filmi biraz geriye sararak anlatayım. Ben bu filmi üçüncü kez izliyorum.
Tamam.
Aynı senaryo, sonucu belli. Yani filmin sonunu biliyoruz. Sadece aktörleri değişik. Ee, ne zaman oldu? Ben size bunu anlatayım. Önce yedi lira olmasın diye Sayın Albayrak döneminde e, Murat Uysal'ın da Merkez Bankası Başkanı olduğu, meşhur yüz yirmi sekiz milyar dolar tartışmaların olduğu dönem.
Hı.
Hatırlanacaktır, böyle altı seksen üç ile altı seksen altı arasında neredeyse işlem geçmemiş çesine bir grafiğin oluştuğu bir dönem. Sonra geçen Mayıs ayında e, seçimlere gidilirken Sayın Nebati ve Sayın Kavcıoğlu döneminde yirmi lira olması mücadelesi ve bugün bir kez daha deneniyor. E, ve vatandaş artık amiyane tabirle söyleyeyim uyandı. Çünkü diyor ki ya bunlar dövizi tutuyor, tutuyor, tutuyor. Ondan sonra ve bu döviz bir yerde bir patlıyor. Bu patlamaktan kastım bir kriz alameti, çok ciddi bir T L değer kaybı değil ama yani bir şey oluyor. Ee, ne derler? Bir getiri elde ediyor. Ve vatandaşın zaten bir döviz talebi, ilgisi bu ülkede, bu topraklarda her zaman da oldu. Şimdi iş biraz daha e, şey hale geldi. E, daha simple, daha basit bir hale geldi yatırımcı açısından. Önüne Merkez Bankası'nın brüt rezervinin grafiğini koyuyorsun. Burada Mayıs sonunda yapılan seçimlerden sonra çok hızlıca bir toparlanma.
Hı hı.
Hatta Merkez Bankası rezervlerinde bir rekor. Ama bir yerden sonra çok ciddi bir e, tekrar şey erime gözüküyor. Yani son beş haftada Merkez Bankası'nın yirmi beş milyar dolar sattığı hesaplamalarla ortaya çıkıyor. Şöyle söyleyeyim, yine sen yoktun. P P K yayında yirmi birinde elimden gelince bir şeyler söylemeye, söylemeye ve anlatmaya çalıştım. Ee, Emre Hoca, Sadi Hoca ben konuşurken şöyle oldu. Faiz artışı geldi. beş yüz puan. Dövizde yaprak kıpırdamadı yani. Hiç.
Hı hı.
Sonra biz yayına devam ettikçe bir anda böyle yüzde bir buçuk ikilere varan bir değer kaybı oldu. Emre Hoca dedi ki ya yani normalde bu tip fiyat hareketleri kararın hemen ardından olur. Niye o zaman olmuyor da şimdi oluyor? Ben de dedim ki büyük ihtimalle bir el düğmeye bastı. Bu Merkez Bankası büyük ihtimalle ya da kamu bankaları ya da biraz ricayla hadi arkadaşlar diyerek özel bankalar.
Bir el atın.
Ve bugün ortaya çıkıyor ki Merkez Bankası hem faiz arttırmış o gün hem de faiz arttırdıktan sonra döviz satıyor. Şimdi vatandaş diyor ki ya arkadaş Bak şunu bir kere söyleyeyim. Benim burada Mehmet Bey göreve geldikten sonraki en büyük ümidim ve beklentim, ki bu sadece benim değil, neredeyse piyasanın tamamı için, ya bu yan yol politikaları, işte buradan faizi arttırma ama öbür taraftan arttırmış gibi yap. İşte öbür tarafta dön arkadan döviz sat falan filan. Ya bunlar artık olmaz. Türkiye bir rasyonel para politikasına oturur. Uygulamalar, regülasyonlar hafifler, hayat basitleşir, anlaşılır hale gelir derken geldiğimiz yer yine döviz gitmesin diye dövizi tut, işte olmayan rezervini sat falan denince vatandaş dedi ki aa bir dakika ya, ben bu filmi seyretmiştim ve bir kere daha seyrettim ve o filmin sonunda pek hayırlı olmadı. E zaten bunların elinde çok da bir rezerv yok.
Hı hı.
Yani swapları çıktığında e, seçim öncesindeki döneme kadar gelmiş bir eksi var. E o zaman zaten bir de sokaktaki herkes şeyde hemfikir. E, yani dövizi tutuyorlar. Dövizin aslında daha yukarıda olması lazım konusunda hemfikir. Böyle olduğu için de bir döviz talebi oluştu. Yani e, hani deniyor ya işte vatandaş niye döviz alıyor ben anlamıyorum. Ya ben de neyi anlamadıklarını anlamıyorum gerçekten. Yani o kadar belli ki bu. Ha şimdi gelinen noktada şu hikaye var. Ya bu faiz, ya politika faizi elli, aslında elli üçe kadar çıkartabilir. İşte bankalarda mevduat üç aylık vadelerde elli altı elli yedilerde vatandaşa cazip gelir mi? Senle bugünkü Twitter yayında da anlattım ama bir kez daha izninle söyleyeyim. Buradaki temel sorun iki tane. Bir, önümüzdeki döneme ilişkin beklentinin çıpalanamaması. Ya bu enflasyon ne olacak abi yıl sonunda ya da on iki ay sonra sorusunun cevabını veremiyorsun. İki, bugünkü enflasyona senin ülkenin vatandaşı açıklanan resmi enflasyona e, inanmıyor. Çünkü insanlar diyor ki ya işte TÜİK altmış yedi, ne altmış yedisi abi? İşte yüz enflasyon diyor, tamam mı? yüz yirmi enflasyon diyor, doksan enflasyon diyor. Şimdi bunu söyleyen, buna inanmış, haklı haksız, ben öyle bir şeyden söz etmiyorum bu arada. Bunu söyleyen insana sen, yani benim enflasyonum yüz diyen insana sen faizi kırk beşten elliye getirdin diye adam da aa peki o zaman deyip getirip parasını oraya koymaz.
Hı hı.
Doğrudur. Bir tanesi geçmiş on iki ayın enflasyonu, bugünkü faiz gelecek on iki ayın enflasyonu. Ama bunu sokaktaki şeyden, e, vatandaştan bu kadar tekniğini bilmesi, bu kadar finansal okuryazar olmasını beklemek çok gerçekçi değil. Burada sorun bir, çıpalayamamak beklentiyi, enflasyon beklentisini, iki, mevcut bugünkü enflasyonun bu olduğuna, ya artı eksi iki puan, üç puan, beş puan bandında, hani senle hep o konuştuğumuz e, şey ne derler? E, herkesin enflasyonu farklı konusunda bir konsensusun oluşamaması. Yani dibi bir kere TÜİK'in açıkladığı e, öbür taraftaki üç sky is the limit yani ondan sonra.
Hı hı.
Şimdi öyle olduğu için de vatandaşın T L şey, ha, ama şunu söyleyeyim. Ben iki şey daha ekleyip çok uzun anlattım, kusura bakma.
Estağfurullah.
Bir, bir kere ne olursa olsun Türkiye'de hangi koltukta oturursan ol, ol böyle biz faiz arttırım döngüsünün sonuna geldik. Ben dükkanı kapatıp gidiyorum arkadaşlar, bize müsaade falan denmez. Dersen bir ay sonra tekrar o dediğini yutmak, çiğnemek, tersi yönde bir pozisyon almak zorunda kalırsın. Senle hatırlayacak Sayın Karahan ilk göreve geldiğinde biz seninle Karadağ'daydık ve pazar günü o yazılı metin geldiğinde burada gerek görülmesi durumunda ek sıkılaştırma olmaması çok büyük eksiklik diye konuşmuştuk.
Tabii, sigorta primini yazmamışlar demiştik.
Ve, ve ihtiyaç oldu. Bundan sonra faiz artışları devam eder mi? Benim okuduğum metinler etmez gibi gözüküyor.
Hı hı.
Kendi fikrimi söyleyeyim, bence etmemesi de gerekiyor. Çünkü ne olursa olsun bugünkü kötü senaryoda bile, yani kötü senaryo demeyeyim ona, beklentide, kötü beklentilerde bile enflasyon kırk altı kırk yedi, önümüzdeki on iki aylık enflasyondan söz ediyorum. Oralarda demek ki bir reel faiz aslında burada var. Ama şöyle bir risk var. Bundan sonra bu faiz artışı devam edecek olursa zaten bankalar kredi vermiyor. Ekonomi iyiden iyiye yavaşlıyor. Daha yüksek faiz demek, daha yüksek kredi faizi demek, ekonominin daha yavaşlaması demek, işsizliğin artması demek, bambaşka sorunları beraberinde getirebilir. Biz bu işi sadece faiz arttırarak çözemeyiz arkadaşlar.
Hı hı.
Ee, sadece kur üzerinden de konuşarak çözemeyiz. Bu işin bir maliye politikası var. Bak böyle fikirler uçuşmaya başladı. Herkes bir fikir paratoneri ya Türkiye'de mesela. Servet vergisi konuşulmaya başlandı. Şimdi böyle muazzam hesap, muazzam hesaplar yapılıyor işte.
O zaten sıkışınca hemen
Bir trilyon dolarlık ekonomi var. Oradan bir trilyon servet vergisi alınsın. Nasıl ya? Yüzde, mesela yüzde bir asgari ücretliyle çalışandan da yüzde bir alınacak. İşte sallıyorum bir milyar doları olandan da bir, yüzde bir mi alınacak mesela yani? Zaten ülkenin gelir, ülkenin gelir dağılımı öyle bir şaşmış ki oturup onu düzeltmeye çalışmamız lazım.
Ya, o tip şeyler, eee, çok Eee, ben o tip, eee, şeylerin gelebileceğini yakın, eee, vadede çok düşünmüyorum açıkçası. Ama, eee, ş- senin söylediklerine bir iki ek yapmak isterim. Bunlardan bir tanesi, eee, ben de şaşırıyorum. Eee, <chuckles> neden döviz, eee, almak istiyor bu insanlar, şaşırıyorum diyenlere. Eee, çünkü sonuç itibariyle, eee, işte şey, bir arkadaşımız yaz-, yazmış, eee, elli iki yıldır bu ülkede yaşayan, şey, elli iki yaşında biri olarak işte şey, eee, dövizin kazandırmadığını ben gördüm vesaire diye. Hikaye aslında öyle olmuyor. Yani, e, ülkenin Sadi Hoca bunu aslında çok güzel anlatır. Ondan, e, alıntılayarak söyleyeyim.
Sadi Hoca hep her şeyi güzel anlatır.
Tabii ki. Ee, burada işte bir ülkenin enflasyonu, e, X ülkesinin, Y ülkesinin enflasyonu, X ülkesinin para birimi, Y ülkesinin para birimi. Birbirlerinin enflasyon farklarını e, lehte olan ülkenin e, şeyine üstüne koyacaksın. Konu kapanacak yani. E, aslında atla deve bir şey değil. Ya da işte geçtiğimiz günlerde bir arkadaşım sordu, işte bu dolar kırk lira olur ya da işte olması gereken e, kısım budur. kırka takılmayın bu arada. Nasıl hesaplıyorsunuz? Nereden biliyorsunuz da söylüyorsunuz bunu e, demişti. E, aynen ona da böyle anlattım. Ha tamam, şimdi aslında e, kafamda oturdu vesaire falan e, demişti.
Dört işlemle çıkıyor zaten.